Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Mısır'daki İkhwan ı müslimin etrafında olup biten olaylarla beraber Selefiler isimli bir grup da bir kere daha dünya Müslümanlarının gündemine geldi. Selefilik üzerine Hemen burada uzunca şeyler söylemek zor ama İhvan-ı Müslümin üzerindeki bu büyük komplonun ve vahşetin maalesef Selefileri olumsuz bir şekilde gündeme getirmiş olmasına en az İhvan'ın ölen mümin kardeşleri kadar esef etmiş olduk yazık olsun dedik. Selefilik delalet ettiği anlamı gibi olmayan bir kavramdır. Selefilik ashab-ı kiram ve tabi'in nesline uymak demektir. Ama şimdiki selefilik o ismi kullanıp bildiğini yapmak demektir. Selefiliğin ne olduğunu değerlendirmek istemiyorum. Ama Kur'an nizamını oturtmak için iktidar mücadelesi yapan, rayından çıkan Mısır'ı İslam rayına oturtmaya çalışan İhvan-ı Müslümin hem o çalışmayı, siyasi çalışmayı yaparken Selefi diye bir grup tarafından itham edildi, yokuşa tırmandırıldı. Hem de bütün dünya Firavun güçleri İhvan-ı Müslimini kurşun yağmuruna tutarken iyi yapıyorsunuz, güzel yapıyorsunuz diye alkış tuttular. Çok cali dikkattir. Bazen desteklediler. Öbür gün pişman oldular. Sonunda Suudi Arabistan Devleti Firavunlukla çok farklı bir mantık üzerine oturmadığı için Firavun zulmüne aleni destek verince öbür gün Selefiler de he biz de karşıydık bunlara deyiverdiler. Suudi Arabistan'la aynı safta görülmenin müminlerin kalbinde onları sıfırlayacağını bile düşünemediler. Hiçbir şeye rağmen bütün bu kabalıklarına, taktik hatalarına rağmen onların imanı üzerinde maazallah hiçbir kelime söylemiyorum. Mümin kardeşlerimizdirler diyorum. Yüzde yüz iman kardeşiyiz. Gerçi onlar, onlar gibi düşünmeyene mümin demiyordu olabilirler. Ama mümin kardeşiyiz. Kelime-i tevhidimiz ortaktır namazımız, haccımız, sakalımız, hanımlarımızın tesettürü ortaktır. Ama bu asrın selefileri Müslümanla uğraşmakta sakınca görmüyorlar. Müslümana saldıran kafiri seyretmekte sakınca görmüyorlar. Bunu bir kere daha Mısır olaylarında gördük. İhvanı yalnız bıraktılar. Bu bir cinayetti. İhvanı yalnız bırakma cinayeti keşke o kadar olsaydı lojistik destek bile vermeye yeltendiler. Firavunlara. Allah onları da bizi de mağfiret buyursun. Bu bir vahşetti. Çok büyük bir vahşetti. İnşallah çok geçmeden, kafirler onların da ipini çekmeye karar vermeden inşallah istiğfar ederler. Mümin kardeşlerinin yanında olurlar. Selefilik başımızın tacıdır. Bu selefiler değil ama. Çünkü selefilik Kur'an'dan başka bir şey kabul etmemenin adıdır. İstikrar demektir. Halbuki Mısır'daki Selefi kardeşlerimiz çok yakın bir zamanda siyaset yapmak kafir olmak demektir diyorlardı. Parti kuran ihvana küfre düştünüz diyorlardı. Sonra siyasetin önü Müslümanlara da açılınca ilk parti onlar kurdular. İktidar olmak küfürdür demokraside diyorlardı. İktidar yarışına girdiler. Öbür mümin iktidara sahip olunca kafir oldu dediler. Demokrasi put yaptı dediler. Sen aynı iktidara gelince ne yapacaktın sorusuna cevap veremediler. Küfür tanklarını, silahlarını yağmur gibi mümin kardeşlerinin üzerine yığınca biz müminlerin yanındayız diyemediler. Ölüm pahalı geldi. Biz ölmekten korktuk diyemeyince de İhvan hak etti bunu demeye gelen çirkin istatlar yaptılar. Mümin kardeşlerimizdirler. Yaptıkları büyük bir hatadır. Allah onları da affetsin. Bizi de mağfiret buyursun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.